Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hadi günaydın de kızım. Günaydın de kızım. Merhaba de, günaydın de. Arkadaşlar annemiz uyuyor. Sabah saatin kaçı şu an? 8.30. Biz erken uyandık. Kızımla balkonda canlı yayın yapalım dedik. Biz erken uyanıyoruz. Anne dün çok yoruldu. Dün bizim bu diş buğdayımız vardı. Diş buğdayı partimizi bitirdik. Çok yoruldu. Biz erken uyandık. Ben de işe gitmekten alışkınım. Her sabah erken uyanıyorum. Gördüğünüz gibi evimizde yol üstünde olduğu için çok gürültü var. Kızım da akşam erken uyuduğu için sabah erken uyanıyor. Biz erken uyandık bugün. Ne yapalım dedik. Biraz televizyon izledik. Olmadı. Keyfimiz yerine gelmedi. Balkona çıkalım dedik. Biraz güneş alalım dedik. Güneş de yeni çıktı zaten. Kızım. Merhaba de. Merhaba de. Ah de. Hadi kızım. Hadi kızım. Arkadaşlar bugün hava çok güneşli Adana'da. Zaten dün akşam bir aşırı derecede bir sıcak vardı. Bugün de hava çok güneşli. Belki bugün bir park yapabiliriz. Parka gidersek oradan da bir canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Bugün tatil günümüz. Bugün pazar. Yarın da 1 Mayıs. 1 Mayıs da pazar. Bu arada 1 Mayıs bayramımızı da kutlarız arkadaşlar.
Kızım. Merhaba de. Merhaba de kızım. El salla. Merhaba. Merhaba. Günaydın. Günaydın de kızım. Günaydın. Sabah uyandığımda aslında su beni uyandırdı. Beşiğinde hopluyor zıplıyordu. Bir an korktum yani. Bayağı bir kafasını çıkartmaya başladı beşikten. Beşik de büyük. Dedim yan tarafa falan düşmesin. Aldım onu. Canlı yayın yapalım dedik. Nereye bakıyorsun kızım? Motorlar da çok ses çıkarıyor ya. Yani motorların en azından ses çıkarmayanı yasal yapmaları lazım. Çok ses çıkanları çekmeleri lazım diye düşünüyoruz. Çocuklarımız uyumuyor, uyuyamıyor. Hele böyle yol üstü bir evde oturuyorsanız yaz aylarında çok kötü. Kızım, ne var kulağında? Ne var kulağında kızım? Aslında bu yaz bize sanki kötü geçecek gibi. Çünkü yan tarafa inşaat yapacaklar büyük bir ihtimal. Daha ne olduğunu da pek bilmiyoruz. Apartman mı yapacaklar, başka bir şey mi yapacaklar ama bu yaz gürültüden kurtulamayız. Merhaba. Günaydın. Kızım. Bak Güleser sana günaydın diyor. Günaydın de. Merhaba de. Günaydın. Günaydın. Kızım. Neredeymiş annesi? Annesi neredeymiş kızımın? Annesi. Gel kız. Gel bu tarafa gel. Gel kız. Kızım.
Şimdi yarın 1 Mayıs İşçi Bayramı. Resmi tatil. O yüzden biz de tatiliz. Özel sektörde olsak da birçok özel sektör firması da resmi tatilleri kullandırıyor arkadaşlar. Ben de tatilim o yüzden. Yarın çocuğumu ve annesini alıp gezmelere götürmeyi düşünüyorum. Hayır kızım, ona dokunma. O bizim Adana mangalımız. Biraz daha büyüyünce ben sana onunla et pişireceğim. Bu tarafa gel kızım. Hayır, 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 hayır. Kömür o, kömür o, kömür o. Hayır, hayır, hayır. Pis, pis, pis. Hayır kızım. Pisten anla azıcık. Lütfen. Poşet gördü ya, poşet. Tamam, daha bittik. Poşet manyağı benim kızım. Sana ne vermem lazım? Aa, aa kızım. Hayır. Bak yine oraya gittim. Hayır. Hayır lütfen. Onu kaldıracağım oradan. Onu kaldıracağım oradan. Günaydın. Günaydın de kızım. Merhaba. Kızım özellikle gece saatlerinde caddeye bakmayı çok seviyor, arabanın ışıklarına. Çok yaşa kızım. Şurada tam ışıklar var. Kırmızı ışık, yeşil ışık yandığı zaman gözleri direkt ona gidiyor. Aslında yeni yeni idrak ediyor ne olduğunu. Caddeleri, arabaları, sokakları. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Nerede? Anne nerede? Anne nerede kızım? Daha yatıyor. E yapıyor. E yapıyor. Daha kalkamadı anne. İçeride ne var kızım? Televizyon var.
Pepe var içeride. Özledim seni, özledim seni, bir bebek gibi özledim seni. Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik Pepemsin, hayatımda neşemsin. Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik Pepemsin, hayatımda neşemsin. Günaydın, günaydın kızım. Merhaba de. Merhaba de kızım. Oo. Şimdi bizim içeride hala halılar olduğu için bu yürüteç tam çalışmıyor içeride. Şöyle söyleyeyim. Halıdan yürüyemiyor. Ama böyle balkonda yürüteci iyi kaydırıyor kızım. Balkonda özgürce dolaşabiliyor. Tabii şu mangala fazla yaklaşmazsa daha iyi olur. Az kaldı. 1-2 haftaya kalmaz biz de içerideki halıları kaldırırız. Kızım daha iyi hareket kabiliyeti yakalar. Değil mi kızım? Gel buraya. Kızım. Özledim seni, özledim seni. Bir bebek gibi özledim seni. Sen benim canımsın, sen benim balımsın. Bir tanecik Pepemsin. Günaydın. Günaydın. Gel kızım. Gel kızım. Güneşi gördü mayıştı benim kızım. İçerideyken çok hareketliydi. Artık emeklemeyi de öğrendik arkadaşlar. Odadan odaya geçebiliyoruz. Mutfakta annemiz iş yaparken sesleniyor, kızım gel diyor. Tıkır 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 o tarafa doğru gidiyor. Sonra kafasını bir yere çarpıyor. Bir ıhlıyor, pıhlıyor. Sonra yine emeklemeye başlıyor.
Nereye götüreyim bugün kızımı? Parka götüreyim mi? Park ister misin kızım? Şimdi biz parkta gittiğimizde de görürsünüz arkadaşlar. Pek oyuncaklarla oynamıyoruz. Sadece çocukları izliyoruz. Çocuklar koştururken suda çığlıklar atıyor. Çok hoşuna gidiyor çocukların koşması. Evet. Günaydın. Günaydın kızıma. Çocuklar neden bu saatlerde kalkar? Neden erken uyanırlar? Uykuları çok derin değil. Gece zaten bir iki defa uyanıyor. Sabah da erken kalkıyor. Saat 10 gibi kahvaltısından sonra 10 gibi geri yatıyor. İkişer saat arayla. Öğleden sonra da saat 3-4 gibi 5 gibi geri yatıyor. Yine 2 saat. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi geri gel. Geri bu tarafa gel kızım. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel kızım gel. Bugün sınav mı var acaba? Sanki caddeler biraz boş gibi. Gerçi sınav da olsa bu saatte olmaz. Yaklaşık bir saat sonra olur sanırım. İçimiz dışımız sınav oldu. Çocuklar ilkokuldan itibaren sınavlara girmeye başlıyor artık. Kızım da inşallah büyüyecek, okuyacak, büyük adam olacak. Gerçi kendi yolunu kendi çizsin. İster okusun, ister okumasın. Hayat kendi hayatı. Değil mi kızım? Gel kızım, gel. Günaydın. Sabah eğlencemiz balkonda yürüteci binmek. Değil mi kızım? Ama yine buraya geliyorsun bak, sakın. Sakın. Sakın mangal tarafına gitme. Gel bu tarafa. Günaydın. Merhaba de kızım. Merhaba.
Güneş çok güzel oluyor. Yani çocuğumun da hoşuna gidiyor. 8,5-9 aya yaklaştı çocuğumuz. Doğru düzgün güneş yüzü görmedi. Hele ki yaz ayları yaklaştıkça daha bir hoşuna gidecek. Artık sürekli balkonda gelene geçene bağırır benim kızım. Abi, abla. Değil mi kızım? Günaydın. Günaydın. Günaydın kızım. Günaydın. Günaydın de kızım. Merhaba de. Gözü içeride. Kızım içeride bir şey yok. Sadece televizyon var. Şimdi bugün pazar. Ne izleriz? İşte akşama kadar çizgi filmler. Bak kızım, Arzu da sana günaydın diyor. Günaydın de kızım. Sabahınız hayır olsun de. Bugün televizyonda biraz çizgi filmler izleriz. Biraz biz dinleniriz. Biraz parka gideriz. Akşam arkadaşlar TLC televizyonunda çark oyunları var. Çark neydi? Yaşam oyunları mı? Özgürlük oyunları mı? Öyle bir şey. Çok hoşumuza gidiyor. Onu izliyoruz. Tavsiye ederiz. Çark oyunları yani bizdeki Survivor yanında halt etmiş. Yani bizdeki Survivor zaten Survivor değil de. Teşekkür ederiz. İyi. Sizler nasılsınız? Hapşırıyor musun kızım sen? Hapşırıyor musun? Tıksırıyor musun? Anne uyanmadı mı hala? Bir bağır bakalım şöyle. Anne de. Günaydın de kızım. Merhaba. Akşam sanırım saat 11.30'da çark oyunlarını izlemenizi tavsiye ederiz. Çok güzel. Biz tekrarlarını bile izliyoruz. Yaşam mücadelesi dünyada zor.
Kızım, arabalar gidiyor. Çoğu beyaz araba. Sen renkleri biliyor musun? Arabanın tekeri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Arabanın tekeri dönüyor yol boyunca. TLC kanalı, TLC şeyde, uyduda. TLC, TLC. Arabanın tekeri dönüyor. Hayır, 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 lütfen, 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 hayır, o tarafa gitme. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel kızım. Gel, gel. Aferin. Oo, nasıl yürüyor, nasıl yürüyor benim kızım. Saçlarımız da dağılmış. Aslında uzamış. Annesine söyleyeyim de bir gün kuaföre giderken kızımı da götürsün. Şu yanlardan biraz alsınlar. Değil mi kızım? Kuaföre gitsin kızım. Şu yanları, kulak üstlerine, kulaklarına hep sarkıyor. Burası kaşındırıyor. Buralardan aldıralım aslında biraz hafif hafif. Sakın çekme. Sakın çekme kızım. Sakın çekme. İşte hafta sonu, pazar günleri de bizim rutinimiz böyle. Kızım önce uyanıyor, sonra bizi uyandırıyor. Artık kim uyanırsa ya annesi ya babası kızımla ilgilenecek. Birazdan belki markete gideriz, değil mi kızım? Sabah kahvaltısı için sıcak ekmek alırız. Azeri Türkçe bilmiyorum. Aa, çok güzel ya. Azerbaycan nasıl bir ülke acaba? Bizim gibi gelişmekte olan bir ülke ama şu anki karışıklık, terör, İnşallah böyle şeyler yoktur oralarda. Neyse, fazla siyasete girmeyelim. Allah sonumuza hayır etsin, ne diyelim. Çocuklarımızın sonuna hayır etsin. Kızım, hadi Azerbaycan'a da günaydın de. Günaydın. Bir şey yok kızım orada. Duvar o. Duvar o kızım.
Oh oh. Esniyoruz. Biz erken uyandık ama esneriz. Olur olur, daha bizimki de daha yeni emeklemeye başladı. Yani bu aylarda emeklemeden yürüteçte yürümeye 1 yaşında sanırım, emin değilim, 1 yaşından sonra ayağa kalkıp yürümeye başlayacaklardır diye umuyoruz. Çok da acelemiz yok. Değil mi kızım? Arabanın tekeri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Arabanın tekeri dönüyor yol boyunca. Evet. Evet kızım. Söyle kızım. İçinden ne geliyorsa söyleyebilirsin. Şimdi bu bizim sabah rutinimiz oldu değil mi? Hafta sonu tatil günlerinde sabah rutinimiz böyleymiş. Dağıtsın her yeri ya. Yani çocuk dağıtmayacak da ne dağıtacak? Her yer dağılsın. Dökülsün, kırılsın. Yeter ki emniyetli olsun. Bizim kızımız da emeklemeye başladığından beri her gün 2-3 defa kafasını bir yerlere vuruyor. Yani bunu engelleyemeyiz ki. Ne demişler? Çocuklar düşe kalka büyür. Düşecek, kalkacak, ağlayacak. Bunu engelleyemeyiz. Evet kızım. Caddeden arabalar geçiyor. Şimdi dikkat ettim. Sabah erken saatler olmasına rağmen caddenin gidiş yönü daha çok dolu. Çünkü bu yukarıya doğru gidiş yönünde bizim belki bilirsiniz Adana'da Adnan Menderes bulvarımız var. Piknik yapılan alanlar. Sabahın erken saatlerinde piknik yapmaya, özellikle mangalda ciğer yemeye giderler. Dönüş yolu tenha, o kadar yoğun değil. Ama gidiş yönü yukarıya, mesire yerlerine gidiş yönü biraz yoğun gibi.
Azeri Türkçesi. Anlaşılmıyor pek ama bize çok yakın. Şimdi sabah sabah mangallarını yakmışlardır. Kömürlerini. Kanlı kanlı ciğerleri atmışlardır. Az pişmiş pide ekmeğine sarılı. Of, acıktık. Annemiz uyansa da bize kahvaltı hazırlasa. Değil mi kızım? Kızım da çorba yer. Pardon. Yumurta yiyecek. Son günlerde 2 yumurta. 2 yumurta sarısı yiyecek kızım. Evet, sıkılmaya başlıyoruz. Artık anne uyansın değil mi kızım? Artık anne uyansın. Teşekkür ederiz. Her bebek tatlı, her bebek tatlı. Artık anne uyansın, bizim karnımızı doyursun. Değil mi kızım? Evimizi çekip çevirsin. Annenin başka işi nedir ki? Nedir ki seni büyütecek anne işte. Annenin başına bela. Değil mi kızım? <laughs> Arkadaşlar görüşürüz tekrar. Haberleşiriz. Bugün yeni videolar atacağız. Özellikle dünkü diş buğdayı partimizin videosu çok güzel oldu. Sürprizimiz var. Kızım adettendir o 3-4 parça şeyden bir ürün seçiyor. O seçtiği şey neyse ilerideki mesleği o oluyormuş. Aslında bana bunlar hep şey gelir. Ne derler? Hurafe gelir ama yani işte adettendir yapıyorlar. Kızımın diş buğdayı partisi çok güzel oldu. Onun videosunu ekleyeceğim. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Aa, bakın şimdi gördüm. Okulun yanında arabalar sıralanmış. Demek ki bugün sınav var yine. Her gün sınav, her gün sınav. Yazık bu çocuklara. Arzu Hasa Hesimova. Gitmeyin ne olur. Tamam, yine buradayız Arzu Hanım. Tekrar geleceğiz. Bugün uzun uzun tekrar videolarla, canlı yayınlarla bugün ve yarın. Yarın tatil bize biliyorsunuz. 1 Mayıs. Bu arada var mı 1 Mayıs İşçi Bayramı Azerbaycan'da acaba? Onlarda da gerçi vardır sanırım, bu dünya geneliydi. Arzu Hanım var mı? İşçi Bayramı. Evet. Dünya genelinde olması lazım. İşçi Bayramımıza tekrar yarınki işçi bayramımızı kutluyoruz.
İşçi ve iş emekçilerinin hakları ödenmez gerçekten. Bir güne sığmaz diyelim. Öyle söyleyelim. Hepimiz işçiyiz. Ne diyelim başka? Geçim sıkıntısı, geçim koşuşturmasından. Değil mi kızım? Seni büyüteceğiz. Kocaman olacaksın. Genç kız olacaksın. Sonra bu videoları izleyeceksin. İleride büyüdüğünde bu videoları izleyeceksin. Aslında kutlanması lazım. Azerbaycan'da da bence bunun nasıl söyleyeyim, toplulukların, bu vakıfların ayarlaması lazım. Çeşitli topluluklar burada nasıl işte memur sen, kamu sen, sendikaların bunları düzenlemesi lazım bence. Sizin orada da mutlaka vardır böyle topluluklar, sendikalar. İşçi bayramı dünya genelinde kutlanan bir bayram. Her yerde kutlanması lazım, haber verilmesi lazım ve devletin de hükümetin de buna destek vermesi lazım diye düşünüyoruz. 23 Nisan. Evet. 23 Nisan sizde olmayabilir, doğrudur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'yi özgürlüğüne kavuşturduğunda Azerbaycan bilmiyorum ne durumdaydı, nasıldı. Orası da sonuçta Osmanlı toprağıydı. 23 Nisan inşallah coşkuyla ülkemizde kutlanmaya devam eder diyelim. Ne söyleyelim başka? Bay bay de kızım. Bay bay. Kahvaltıya geçeceğiz. Anneye uyandıracağız. Biraz gıcıklık yapalım anneye. Hadi kızım, birazcık gıcıklık yapalım anneye. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Biz de çok seviyoruz Azeri vatandaşlar, arkadaşları. Hepimiz biriz.